Ruthless'tan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni başlayan oyuncular için başlangıç mekanikleri içeriğimizle karşınızdayız. Şimdi başlangıç mekaniklerinden bir kere giriş açıklaması olarak şundan bahsedeyim. Kastımız nedir? Şimdi birçok örnek veriyorum diğer öğretici içeriklerimizde. Birçok temel mekanikten bahsettik. İşte burçsuz sur çekimi, hangi birimin ne işe yaradığını anlatan birim kompozisyonu gibi. Bunlar zaten belirli bir seviyede olmayan, yani yeni başlamış bir oyuncu için altın değerinde bilgiler. Ancak bazı mekanikler de var ki, diyelim ki siz oyuna çok kısa bir süre önce başladıysanız, yani yapmadan geçmemeniz gereken bazı işler var. Bazı gerek oyunun arayüzünde olsun, şu an gördüğünüz ana menüde olsun, gerekse oyun içerisinde olsun, sizin işinize yarayacak bazı püf noktalar bulunuyor. Video içerisinde, bu içeriğimizin içerisinde birçok kez şu içeriğimizde görüntülenmiştir, şu içeriğimizde sizlerle paylaşılmıştır gibi ibarelere yer verilecek. Çünkü anlatacağım şeyler uzun uzadıya anlatmak yerine zaten farklı içeriklerimizde de yayınlandığından dolayı tekrardan üstünden geçip siz de sıkmak istemeyiz, siz de daha uzun vaktinizi çalmak istemeyiz. Şimdi ilk olarak yeni bir oyuncunun başlangıç aşamasında ana menüde yapması gerekenlerden bahsedelim. Bu mekaniklerin ilki sevgili arkadaşlar, bir kere grafiklerinizin kontrolüdür. Bunu her video oyununda yapmanız gerektiği gibi grafik ayarlarınızı şöyle bir gözden geçirmeniz gerekli. Yani oyunu eğer yeni yüklediyseniz, örnek veriyorum, FPS sayacınızın en yukarıda burada şu an gördüğünüz gibi olmasına, işte çözünürlüğünüzün yukarıda olmasına, tabii ki sistem özelliklerinize göre değişkenlik gösterir bu ama iyi bir sisteminiz yoksa daha düşük ayarlarda oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü bu FPS'inizi, yani kare hızınızı etkileyeceği için sizin oyun performansınızı düşürecektir. Böyle bir durum var. Buradaki ayarların tam olarak sisteminize göre ideal olduğundan emin olun. İkinci olarak burada gördüğünüz işte ayarların aynısını, şu ayarların aynısını kopyalayabilirsiniz. Videoyu durdurup. Bunlar en ideal ayarlardır oyun seçeneklerindeki. Yine arayüz seçenekleri de aynı şekilde. Mesela şu değil tabii ki, ben definitif kullanıyorum ama kaynak göstergelerinizin, harita göstergenizin yerini buna göre belirleyebilirsiniz. Kendi isteğinize göre, ama HUD ölçeğiniz çok yüksekte, yani şöyle ortalama olsa iyidir. Çünkü çok küçük veya çok büyük olursa problem yaratabilir. Burada gördüğünüz ayarlar da aynı şekilde kopyalayabilirsiniz. Bunlar da yine en ideal ayarlardır.
Gel gelelim erişebilirlik ayarlarına. Erişebilirlik ayarlarında şurada gördüğünüz gibi renklerin sizin açınızdan nasıl görüneceğini seçebilirsiniz. Örnek veriyorum. Siz diyebilirsiniz ki oyuncu 1 mesela mavi renk bende farklı gözüksün. Diyelim siyah olsun bu. Ben artık bunun siyah olmasını istiyorum. Siz, yani diğer oyuncular, sizinle birlikte oyuna giren oyuncular bunu mavi görür ama siz siyah görürsünüz. Bu şekilde takım renklerini de aynı şekilde T1, T2, T3, T4 bunları da ayarlayabilirsiniz eğer gönlünüzden geçerse. Burada gördüğünüz ayarları yani etkinleştirmenizin bir manası yok. Bunların hepsi kapalı kalabilir. Geldiğimizde gel gelelim kısa yollara. İptal et. Şöyle kısa yollara geldiğimizde bir kere oyunda kullanmanız gereken bazı kısa yol, özel kısa yol tuşları var. 1. Buradan Legacy ve çatışmalara izin ver dediğinizden emin olun. Genel oyun kısa yollarında bir kere zaten saldırarak ilerle kısa yolunuzun boşluk olduğundan emin olun. Boşluk tuşunu kullanacaksınız bunun için. En ideal tuş budur çünkü. Saldırarak ilerlemenin ne olduğunu da birazdan açıklayacağız yine. Birim bulma kısa yollarınızda bir kere kaşif bul tuşu kısa yolunuzu kullanmadınız. Mesela klavyede yumuşak G olur. Ben mesela Ü kullanıyorum ama Ü burada köşeli parantez olarak çıkıyor. Siz bunu işte kullanmadığınız herhangi bir tuş olarak atayabilirsiniz kaşifinizi bulmak için o sırada. Boştaki köylünüzü bulmak için de yine ben mouse'un kenarındaki yan tuşu kullanıyorum ama siz farklı bir tuş kullanabilirsiniz ki bu da çok işinize yarayacaktır. Boştaki köylüyü bulmanız çok önemli bir şey çünkü oyunda. Yine aynı şekilde bir diğer önemli kısa yol seçili türün hepsini buldur. Seçili türün hepsini bul. Burçsuz sur teknikleri videomuzda da açıklandığı gibi burçsuz sur çekebilmek için önemli. Burçsuz sur teknikleri içeriğimizi izlerseniz orada nasıl en ideal suru çekebileceğinizi görebilirsiniz. Nasıl güzel bir sur çekebileceğinizi. Bu size birçok avantaj sağlayacaktır burçsuz sur çekmeniz. Gel gelelim diğer geri kalan kısa yolları da şimdi burada hepsine teker teker girişmiyorum. Burada çok fazla var çünkü. Teker teker kontrol edip de bakabilirsiniz. İşte ben şunun için bunu kullanayım, bunun için şunu kullanayım gibi kendi elinize yatkın olan kısa yolları kullanabilirsiniz. Kısa yollar oyunda gerçekten sizi bir değil belki 3 adım ileri taşıyacaktır. Eğer rakibiniz kısa yol kullanmıyorsa ve siz kullanıyorsanız ciddi avantaj kazanmışsınız demektir. Şimdi ana menüde yaptığınız arayüz değişikliklerinden sonra ilk yapmanız gereken şey, eğer yeni başlamış bir oyuncuysanız kendiniz için bir ırk seçmektir. Şimdi ırk seçimi konusunda size iki farklı tavsiye verebilirim. Birincisi, Discord sunucu adresimize katılırsanız ve bizimle doğrudan iletişime geçerseniz sunucu adresimiz üzerinden size gerekli tavsiyeyi orada daha sağlıklı bir şekilde verebiliriz. Niçin oraya yönlendiriyorum sizi? Şundan dolayı, şimdi sizin kaliteniz tam belirli olmayabilir bizim açımızdan. Bu ne anlama geliyor? Şimdi başlangıç seviyesindeki bir oyuncu demek illaki oyunu dün indirmiş bir oyuncu anlamına gelmiyor. İlk kez hayatında oynayan bir oyuncu anlamına gelmiyor. Kimi oyuncu, işte örnek veriyorum, 2008 yılında eski Age of Empires 3'ü oynamış ve yeni Age of Empires 3 Definitive Edition'ı yeni satın almış. Yani bir şeyler biliyor. Zaten bir main ırkı var vesaire. Şimdi belirli kalite farkları belirli ırklara yönelmenize sebep olabilir. Bir kere burada hangi ırkın oynanış tarzını seveceğinize bağlı. Örnek veriyorum, siz kontrollü savaşı çok seviyorsanız, olduğunuz yerde savaşmayı seviyorsanız, Almanya tam öyle bir ırk, örnek veriyorum. Ama daha çok ben her tarafı uçup kaçmak istiyorum, bir yerde savaşmayı hiç sevmiyorum diyorsanız, mesela Japonya veya Rusya size özgü ırklar olabilir. İstediğiniz ırkı seçtikten sonra karar vermeniz gereken bir diğer yegane unsur, antlaşmalı oyun mu yoksa rush oyunu mu? Klasik oyun mu seviyorsunuz? Bunu mu oynayacaksınız? İkisini de oynayabilirsiniz elbette ama bunun tavsiyesini vermem size pek doğru olmaz. Çünkü bunu deneyip de hangisini sevdiğinizi görmeniz lazım. Yani bu biraz göreceli bir kavram. Rush oyunu mu daha iyi, antlaşmalı oyun mu daha iyi diye düşünürsek bu göreceli bir şeydir. Ben mesela şahsen antlaşmalı oyunları daha çok severim. Ve Ruthless topluluğu, örnek vermek gerekirse yine klan olarak antlaşmalı oyunlarda daha ileri seviye uzmanlaşmış bir ırktır. Irktır diyorum, özür dilerim. Topluluktur, bir klandır. Ancak yine uzman rush oyuncularımız da bulunuyor. Onlarla da yine iletişime geçebilirsiniz, Discord sunucumuza katıldığınız takdirde. Bu tavsiyeleri, yani bu bilmeniz gereken temel mekanik değil, özel göreceli bir kavram dediğim gibi olduğu için bunun tavsiyesini şu anda vermiyorum. Gereken ırkı seçtikten sonra örnek veriyorum, dediniz ki ben İsveç oynamak istiyorum. İsveç'in oynanış tarzını sevdiniz, örnek veriyorum. Belirli bir kendinize göre bir deste yapmanız gerekecek. Bu desteği de mesela antlaşma mı, rush destesi mi kullanacaksınız? O yine oynadığınız ırka ve işte tarza göre değişir. Rush desteleri için yine sizi sunucu adresimize yönlendirmek durumundayım. Çünkü bir rush destesi yapacaksanız rush oyunlarında iyi oynayan bir oyuncuyla iletişime geçmeniz gerekecek ki bu da sunucumuzda yapabileceğiniz bir şey. Zaten antlaşma destelerine geldiğimizde ise eğer siz antlaşmalı oyun oynayacaksanız kullanacağınız destelerin her bir tanesi zaten bütün ırk gelişim videolarında sizlerle paylaşılmıştır. Eğer onlar da yeterli gelmediyse yine sunucu adresimizde kılavuzlar bulacaksınız. Bu kılavuzlar üzerinden istediğiniz desteğe ulaşabilirsiniz. Sizi yönlendirmek durumundayım. Normalde bir içerikten başka bir içeriğe yönlendirmek pek tarzım değildir ama şu an itibariyle böyle bir zorunluluk altındayım.
Gel gelelim oyun içerisinde yapacağınız en temel işlere. Bir kere ilk şöyle bir standart bir oyuna girelim. Şimdi yapmanız gereken bazı işler var. Yani bilmeniz size fayda sağlayacak olan işler. Bunların ilki, oyuna başladığınızda tabii çağ 1 olarak başlayacaksınız ve sıfır kaynak olarak başlayacaksınız. İşçilerinizi yerdeki kaynağı topladıktan sonra bir işçinizle, diyelim ki diğer işçileriniz şu an itibariyle yerdeki kaynakları topluyorken hayvanları, av hayvanlarını kendinize doğru çekmektir.
Hallå, ska ske. Jag är på väg. Jag är på väg.
Tabii ilk saniyelerde bu hayvanlar hareket etmeyecek.
Ja, ja. Jag är på, ja, ska ske. Ja, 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 ska ske.
Şöyle
Jägare.
gördüğünüz gibi hayvan ne taraftan vurursanız tersine doğru hareket ediyor. Yani kuzeyden vurursanız güneye doğru hareket eder. Doğudan vurursanız batıya. O şekilde düşünün. Şimdi bunu biz neden yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Bu hayvanları neden kendi üstümüze, yani town center'ımıza doğru çekmeye çalışıyoruz? Bunu yapmamızın iki temel sebebi var. Birincisi, rush oyunlarında eğer siz bir klasik oyun oynuyorsanız bu hayvanlar, av hayvanları, örnek veriyorum şuradaki av hayvanları gibi şehir merkezinizden uzağa kaçtıkça sizin köylünüz daha açık bir hedef haline gelir. Düşman süvarisi için eğer rakibiniz sizin üzerinize saldırmaya çalışıyorsa ve köylünüzü kesmeye çalışıyorsa şehir merkezinizden köylünüz uzak olduğu için rahatlıkla ortadan kaldıracaktır köylünüzü. Bu yüzden av hayvanlarınızın şehir merkezinize yakın olması çok önemli bir mekanik. İkinci sebebi ise, örnek veriyorum, av hayvanınız diyelim ki siz herhangi bir şekilde hayvanları gütmediniz, hayvanları kendinize çekmediniz.
Jag ska ske. Ja.
İleri kadar gitti köylünüz. Bu hayvanlar buraya kadar gittikten sonra diyelim ki yeni işçi bastınız ve bu bayrağı buraya koydunuz. Çıkan işçiniz direkt hayvana gitsin diye örnek veriyorum. Buraya giden işçiler her çıktığında, her bir işçi çıktığında buradan buraya kadar yürüyecekler. Böyle bir durum var. Bu da yürürken kaynak toplamayacağı anlamına geliyor işçinizin. <clears throat> Böyle bir durum var. İkinci olarak savaş başladığında, yani daha doğrusu oyun başladığında, oyuna ilk giriş yaptığınızda benim şu an yaptığım gibi tamamıyla ve tamamıyla kesinlikle doğal kaynaklara yönelmeniz gerekmektedir. Doğal kaynaklardan kastım nedir sevgili arkadaşlar? Şimdi bu oyunda iki tip kaynak bulunur. Birincisi doğal kaynak, ikincisi sonsuz olan kaynak. Doğal kaynaklar topladıkça biten kaynaklardır. Mesela bu av hayvanları topladıkça buradaki bütün hayvanları kesip yiyebilirsiniz ve bitebilir. Haritada yakında hayvan kalmayabilir. Bu tabii ki şu an olmaz ama oyunun 20. dakikasında gelin görün ki çok fazla işçiyle toplama yaptığınız için ve gereken geliştirmeleri de yaptığınız için av hayvanı kalmıyor. Aynı şekilde madenler.
2000 sikke içeriyor bu gördüğünüz maden. Ancak bittikten sonra başka bir madene yönelmeniz gerek. Sürekli bu madenler bitiyor. Aynı şekilde odunlar da biter. Ancak tarla, mülk, değirmen, burada gördüğünüz yapılar sonsuz kaynak toplamaktadır.
Snickare. Snickare. Snickare.
Şimdi aklınıza eğer başlangıç aşamasındaki bir oyuncuysanız şu soru gelebilir. Kardeşim madem öyle, yani bu kaynaklar sonsuzsa biz niye o zaman doğal kaynakla uğraşıyoruz? Çünkü doğal kaynaklar her zaman sonsuz kaynaklardan size daha fazla gelir getirir. Örnek vermek gerekirse şimdi bu işçimiz gördüğünüz gibi burada 1.31 et topluyor saniyede.
Befäl.
Ama av hayvanından tabi burada geliştirmeler yapıldığı için daha az topluyor şu an itibariyle.
Jag är jägare.
O şimdi aklıma geldi, kusura bakmayın.
Befäl.
Oyun başında şu anda tabii ki imparatorluk ötesi çağı başlatmış olduğum için
Snickare. Snickare.
kongre merkezinden yaptığınız geliştirmeler ve tabii kartlarınız da var bu işin içinde. Kartlarınızı da seçtikten sonra değirmenler daha fazla toplamaya başlayacaktır. Ama oyunun başında kesinlikle kesinlikle av hayvanları, işte madenler, odunlar, zaten sonsuz odun kaynağı diye bir şey yok oyunda. Ancak ancak ve ancak fabrikalardan sonsuz odun elde edebiliyorsunuz.
Befäl.
Kesinlikle daha fazla toplayacaksınız doğal kaynaklardan. Belirli bir aşamadan sonra mesela Çağ 5'e geçip bir antlaşmalı oyunda diyelim ki Çağ 5'e geçip gereken buradaki kongre merkezindeki geliştirmeleri, değirmen geliştirmelerini ve kartlardan aldığınız bu gibi, şu gibi mesela geliştirmeleri, burada et için mesela tek bir geliştirme var, örnek veriyorum İsveç'in. Altın için daha fazla tabii ki geliştirme var. Bu geliştirmelerin hepsini yaptıktan sonra değirmenler ve mülkler daha fazla gelir sağlayacaktır sizlere. Değirmen ve mülkler hakkında söylenebilecek bir diğer şey şudur. Avrupa ırklarının değirmen ve mülklerinde en ideali 7'şer işçi çalıştırmaktır sevgili arkadaşlar. Bunun sebebi şudur. Şimdi işçi belirli bir zamanın ardından belirli bir şekilde böyle toplama yaptıktan sonra otomatik olarak bir noktadan başka bir noktaya hareket etmektedir. Gördüğünüz gibi şu an hareket ediyor işçi. Şimdi bir değirmen veya bir mülk aynı anda 10 işçi barındırabilir. Ancak sizin en ideal, tabi bu deneyimli oyuncular tarafından saptanmıştır. Koymanız gereken, çalıştırmanız gereken işçi sayısı 7'dir. Ne daha az ne daha fazla. Tabii ki bu Avrupa ırklarının değirmen ve mülkleri için geçerli. Ne için geçerli değil? Örnek veriyorum, Asya ırklarının Pirinç tarlaları için geçerli bir bilgi değil bu. Çünkü oradaki işçiler hareketsiz topluyor. Mesela Çin, Japon veya Hindistan oynuyorsanız bu bilgiyi kale almayın. Onlu onlu çalıştırabilirsiniz. Çünkü onlar hareket etmiyor. Böyle bir durum var. Aynı şekilde Native Amerikan yani yerli Amerikan ırklarının tarlalarında işçiler yani değirmen yerine geçen et toplanan tarlalarda hareketsiz toplarken mülklerde yine Avrupa mülklerine benzer şekilde hareketli toplar. Onları da yedili yedili koyarsınız. Almanya'nın örnek vermek gerekirse yine Almanya'nın arabalı yerleşimcileri Almanya'da bulunan ve Birleşik Devletler'in de kullanabildiği arabalı yerleşimciler değirmen veya mülk fark etmeksizin beşerli beşerli koymanız gerekiyor. Çünkü onlar daha fazla yer kaplıyor arkasındaki araba ve eşek sebebiyle. Böyle bir durumları var arabalı yerleşimcilerin. Şimdi gel gelelim bir diğer önemli bilgi. Bazı temel mekanikler var yine oyunda yapabileceğiniz, kullanabileceğiniz ve işinize yarayabilecek olan. Bunlardan ilki kamera döndürmektir. Eğer demin gösterdiğim ayarları aynen yerine getirdiyseniz, yani arayüz seçeneklerindeki içeriğimizin başında sizlere gösterdiğim grafik seçenekleri, arayüz seçenekleri ve oyun seçenekleri kısmındaki ayarların aynısını aktifleştirdiyseniz, şöyle CTRL sol alt tarafta bulunan kontrol tuşuyla birlikte klavyenizin yön tuşlarını kullandığınızda şöyle ekranı döndürebilirsiniz istediğiniz açıya. Bu sizin işinize yarayabilir. Mesela deneyimli antlaşma oyuncuları bu şekilde kullanmaktadır. Ben pek kullanmıyorum şahsi olarak. Çok işime gelmiyor, hoşuma gitmiyor öyle söyleyeyim. Ancak siz kullanabilirsiniz. Bu şekilde kamerayı döndürerek oynayabilirsiniz oyunu. Bu düşmanı karşınıza almanıza sebep olur. Çünkü gördüğünüz gibi mesela şöyle mini haritayı büyütüp göstereyim. Gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz kare dışa doğru, şöyle mouse'a dikkatli bakarsanız dışlara doğru, yani yukarı kuzey batı ve kuzey doğu taraflarına doğru daha geniş bir açıyı kapsar. Ondan dolayı rakibinize bakarken ta uzaktan yaptığı hamleleri de şurayı ve şurayı daha geniş görürsünüz kamera açısı olarak. Bu da sizin işinize yarar. Böyle bir durum var. Bir diğer mekanik yine aynı şekilde binalarınızı yani yapılarınızı da yine Shift tuşuna basılı tutup, bu arada aynı şekilde kamerayı da döndürebilirsiniz. Kamerayı iki şekilde döndürebiliyorsunuz. Shift tuşuna basılı tutup mouse tekerleğini kaydırırsanız şöyle bütün yapılarınız dönebilecektir. Bunu üstte yani ana üstünüzde daha az yer kaplamak için kullanabilirsiniz. Daha az yere daha çok şey sığdırmak açısından kullanabilirsiniz.
<clears throat> Hangi binanızın ne işe yaradığına gelince, bir kere bunlar zaten en temel mekanikler ama hızlıca üstünden geçeyim yeni başlayan oyuncular için.
Ja.
Evleriniz size gördüğünüz gibi, şurada gördüğünüz gibi popülasyon sağlayacaktır. 200'e kadar çıkıyor popülasyonunuz. Çin hariç, Çin'in 220'ye çıkar. Lakota hariç bir de Lakota'nın tepeleri popülasyon vermiyor. Zaten 200 pop başlıyorsunuz oyuna.
Ja.
Böyle bir durumunuz var Lakota için. Marketiniz sizin oyunun başında inşa etmeniz gereken, Avrupa ırkları için konuşmak gerekirse zaten birçok ırk için, sadece Avrupa değil, İnşa etmeniz gereken bir yapı ve size doğal kaynaklarda topladığınız toplama hızını artıran bazı geliştirmeler ve köylünüzün darbe puanını ve vuruşunu arttıran bazı geliştirmeler verir.
Ja, ska ske.
Hayvan ağılına gelince, hayvan ağılınız, burada gördüğünüz hayvan ağılı bazı ırklar için kullanılması yegane şarttır. Mesela antlaşmalı oyun oynuyorsanız Britanya, Haduniş ve Çin için, gerçi Rush oyunlarında da aynı şekilde bu üç ırk için gereklidir. Çünkü bu ırklar bu şekilde boom yapıyor. Bu şekilde ekonomisini kasıyor. Bunun temel mekaniği nedir arkadaşlar? Mesela buradan 100 ete bir koyun basıyorum, örnek vermek gerekirse. Şimdi bu koyun çıktığı zaman 100 et barındırarak çıkıyor. Şurada gördüğünüz gibi özür dilerim, 50. Ben tabii koyun ırkı oyuncusu olmadığım için bunu unutmuşum. 50. 50 et olarak çıkıyor. Yalnız bu gitgide artıyor 300'e kadar. Bu 300'e geldiğinde topluyorsunuz. Yani ne demek oluyor bu? 100'e bastığınız koyunu 300'e topluyorsunuz. Bunu bir yatırım gibi düşünün. Tabii ki belirli kartlar, destede aldığınız belirli kartlarla, işte Çin, Haduniş ve Britanya ırkları için konuşuyorum. Kartlarla bunu hızlandırıyorsunuz. Daha hızlı bir şekilde toplamaya devam ediyorsunuz bu koyunlardan. Yani koyunlar daha hızlı semiriyor ve siz daha hızlı topluyorsunuz o koyunlardan etleri.
Befäl.
Öyle söyleyeyim. Zaten yine başlangıç aşamasındaki oyuncular için kışlanız B ile şöyle bunu da gösterebilirsiniz.
Ja, vad ska ske.
Buradaki tuşları zaten ayarların aynısını yaparsanız bunlar da gözükecektir. Mesela B'ye bastınız, kışla kısa yolunuz bu.
Snickare.
Piyade kışlası,
Snickare.
süvari kışlası yani ahır ve tophane yani topçu kışlası dediğimiz 3 tip Avrupa ırkları için konuşmak gerekirse 3 tip savaş binası var ki zaten şu anda diğer ırkların savaş yapılarına gelmiyorum, oraya girmiyorum.
Snickare.
Çünkü zaten oyuna yeni başladıysanız, bunları yeni yeni öğrenen, şu anda öğrenen bir oyuncuysanız, yani size şöyle söyleyeyim daha açık konuşmak gerekirse, eğer şu an itibariyle görüp de öğrendiyseniz bunu, zaten Avrupa ırklarının dışındaki ırklara henüz dadanmayın. Bir Avrupa ırkıyla oynamaya başlayın. Çünkü oynaması daha kolaydır ve temel mekanikleri kavramanız açısından Birim kompozisyonu gibi mesela hangi birimin ne işe yaradığı sorusu. Bu sorunun cevabını detaylı bir şekilde birim kompozisyonu içeriğimizde verdik. Zaten hangi ırkla oynuyorsanız nasıl savaşılır içeriklerimiz de mevcut.
Ja.
O ırkın. Bunun dışında ticaret merkezleriniz, burada gördüğünüz yerli yerleşimine, mesela burada İnka yerleşimleri var veya gördüğünüz ticaret merkezlerine inşa edebildiğiniz yapılardır. Şu an antlaşma olduğu için ben inşa edemiyorum ama mesela şöyle size göstereyim. Buradan bastığınız birimler mesela et ve oduna çıkar. Çoğu et ve altına çıkan birimler de var elbette ama bu birimler sevgili arkadaşlar popülasyona tabi olmadan çıkar. Yani bu ne demek? Sizin, örnek veriyorum, ben şu an İsveç oynuyorum. İsveç 99 köylü basabiliyor. 99'a kadar köylünüzü çıkartabiliyorsunuz. Siz 99'a kadar köylünüzü çıkarttıktan sonra geriye 200 popülasyonluk limitiniz olduğu için maksimum 101 popülasyonluk bir asker basma limitiniz kalıyor. Ancak yerli yerleşiminden bastığınız askerler buna dahil değil. Çünkü bunlar popülasyon almıyor. Bunlar öldükçe bunlar yalnız belirli bir limit karşılığı çıkıyor. Mesela 9 veya 10 olması lazım. 13'te bola çıkıyor İnka yerleşiminden. Örnek veriyorum, Sufi yerleşimi var bazı haritalarda. Sufi yerli yerleşiminden 8 tane fil basabiliyorsunuz. Mesela 7'ye düştü mü 8'e tekrar basabiliyorsunuz. Bu şekilde. Bunlar yukarıda sol üstte gördüğünüz popülasyona tabi değil. O şekilde düşünmeyin bu birimleri. Yine buradan aldığınız bazı ekonomik ve askeri geliştirmeler var. Bunların hangi native'den ne alındığı, hangi native'den çıkan birimlerin ne olduğu. Mesela diğer yani yerli yerleşimleri içeriğimizde paylaşıldı sizlerle. Bir diğer öğretici içeriğimizde bunlar sizlerle paylaşıldı. Bu da bir diğer mekanik oyunda bulunan başlangıç oyuncuları için. Evet, şu an itibariyle anlatacaklarımız aşağı yukarı bu kadar. Dediğim gibi bazı kavrayacağınız oyun özellikleri için, bazı kavrayacağınız bilgiler, işte temel mekanikler vesaire için Discord sunucu adresimizi ziyaret etmeyi unutmayın. Size büyük katkı sağlayacaktır, eğer bizimle yüz yüze iletişime geçerseniz. Dediğim gibi şimdilik bunları bilmeniz sizi çok öne atacaktır, Yeni başlamış bir oyuncuysanız bu oyuna. Son olarak bir de şunu ekleyeyim. Şöyle bir mit var sevgili arkadaşlar. Oyun zorluğunu, yani çarpışmalı oyunlarda veya çok oyunculu oyunlarda oyun zorluğunu yükseltmeniz haritadaki kaynak miktarını değiştirmez. Bu yanlış bilinen bir bilgidir. Eğer böyle bir bilgi duyduysanız bunun bir manası yoktur. Size mesela denir ki eğer zorluğu aşırı yaparsanız sadece karşınızdaki bilgisayar botu güçlenmez. Bunun dışında haritadaki kaynak miktarı azalır, doğal kaynak miktarı azalır diye bir bilgi verilir. Bu bilginin gerçeklik payı yoktur sevgili arkadaşlar. Hangi zorlukta başlatırsanız başlatın, değişen tek şey, eğer bir bilgisayar oyuncusu atadıysanız Yani bilgisayar yönetiminde bir oyuncuyu atadıysanız çarpışmalı oyunlarda onların zorluğu değişecektir sadece. Evet, anlatacaklarımızın hepsi bu kadar. Bir diğer içeriğimizde sizlerle görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur size.